Şimdi kutu açılışına geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Ürünü Amazon'dan almıştım. Satın aldığım tarihi ve ürünün linklerini zaten videoların açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Şimdi kutuya odaklanacak olursak bu modelde X X L diye geçiyor. Yani oldukça kapasitesi, hacmi geniş bir model. Bunun dışında birkaç tane teknoloji de öne çıkıyor. Bunları daha çok inceleme videosunda anlatacağım arkadaşlar. Burada Fat Removal teknoloji var. Ayrıca Rapid Air var. Bunların ne olduğu zaten Philips'in sitesinde de yazıyor. Bunlardan daha çok inceleme videosunda bahsedeceğim. Şimdi birazcık daha kutuya odaklanalım arkadaşlar. Kutunun diğer bölümlerine bakacak olursak burada örnek olarak işte yapabileceğimiz ürünler yer alıyor. Böyle bütün bir tavuğu yapabileceğiz. Çünkü oldukça geniş bir hacme sahip olduğunu söylemiştim. Zaten patates kızartması airfryer dediğimizde ilk akla gelen ürünlerden bir tanesi oluyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir nokta dört kilo yedi nokta üç litre diyor. Ürün siyah renkte arkadaşlar. Tam model ismini de videonun başında zaten görüyorsunuz. Şimdi vakit kaybetmeden kutu açılışına devam edelim. Bizi bir kitapçık karşıladı arkadaşlar. Philips Airfryer yazıyor. beş yüzden fazla tarif var diyor burada. NutriU diye bir uygulaması var. Bakın şurada görebilirsiniz. NutriU uygulamasına girdiğimiz zaman evet bu model direkt cihazınızla eşleşmiyor. Uzaktan kontrol edemiyorsunuz. Dediğim gibi bunları yine incelemede bahsedeceğim. Ama eğer bu ürünü aldınız ve tarifler arıyorsanız, yemek tarifleri, o zaman NutriU uygulamasına girerek beş yüzden fazla hazır tarife ulaşabilir ve bu tariflerden istediğinizi siz de deneyebilirsiniz. Burada garanti belgesi, kitapçıklar vesaireler var. Bunları kenara koyuyorum arkadaşlar. Şunu da kaldıralım. Evet, Airfryer'ın kendisine ulaştık. Oldukça büyük bir model. Şöyle kaldıracağım. Evet, şimdi ürünü yakından çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Biraz kamera açısını değiştireyim. Kartonda başka bir şey kalmamıştı. Şöyle açıyorum. Güzel bir şekilde poşete sarılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Çizilmemesi için bu şekilde.
Evet. Şöyle bir genel görünümüne bakalım. Şimdi kamera tuhaf bir açıdan çekiyorum ama burada birazdan fişi de takıp gösteririm. Fat Removal teknoloji yine ön plana çıkarılmış. Burada butonlarımız var. Şunu size şöyle göstermek istiyorum. Bu hazne oldukça geniş. Onu tabii şöyle göstersem daha iyi olacak. Bakın şöyle çekiyorum. Raylı bir sistem var. Bu raylı sistem içerisinde şu parçaları çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bu şu şekilde tutuluyor, görüyorsunuz. Bir de içerisinde şunu göstereyim. Şu parçamız var. Ve şu da bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şu raylı sistemi, mekanizmayı görüyorsunuz. Xiaomi'de mesela böyle bir raylı sistem yoktu. O yüzden bu raylı sistemi ben aslında daha çok seviyorum. Xiaomi'ye göre bir avantajı diyebilirim. Ki zaten kapasitesinde daha büyük olması yine artılarından. Bu arada Xiaomi demişken onun da kutu açılış videosu kanalımda vardı. Onun da incelemesini yakın zamanda paylaşmaya çalışacağım. Evet, ürün içeriği şöyle raylı mekanizmayı göstereyim. Tabii içeride kartonu kaldığı için şu an kapanmıyor. Hemen şöyle koyalım. Bu ürün tabii çeşitli aparatları da var. Onların da belki ilerleyen zamanda kutu açılışını yapabilirim. Amazon'dan aslında bir tane ızgara kiti siparişi vermiştim ama siparişim iptal edildi maalesef. Stoğa tekrar girdiğinde onu da çekmeye çalışacağım. Şimdi aksesuarsız bir şekilde yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bakın çok şu son kısımda tabii ki birazcık kuvvet uygulamak gerekiyor ama çok büyük bir kuvvet uygulamaya gerek yok. Bu şekilde çalışıyor mekanizma.
Evet arkadaşlar, kutu açılışı bu şekildeydi. Dediğim gibi ürünü deneyimledikten sonra daha çok inceleme videosu çekmeye çalışacağım. Bir de bu ürünün farklı bir versiyonu var. Üst modeli var diyeyim hatta, beyaz rengi. Onun da numarasını vesaire, kutu açılışını, her şeyini başka bir videoda paylaşacağım arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer bu ürünle ilgili sorularınız olursa bana iletebilirsiniz. Videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.